Kur'an'a göre tarikatlar var mı?
Tarikatlar ne yapıyor? Kendilerine göre bir yapı oluşturuyorlar ve başlarına birisini geçiriyorlar. Allah'la kendi aralarında vesile ve vasıta dedikleri kişiler aracı, yani Allah'la aralarında aracı. Allahü Teala insanları ikiye ayırıyor. Araf suresinin 30. ayetinde diyor ki bir grup Allah tarafından doğru yolda kabul edilir. Yani Allah'la araya hiçbir şey koymuyor. Ben doğrudan doğruya ki buna İslam denir. Yani Allah'a teslim olmak demektir. Mesela diyelim bir savaşta düşman askeri gelip de teslim ol dese ama bir şartım var dese ne olur? Hemen öldürür seni. Allah'a teslim olacaksın. Kayıtsız şartsız. Ondan sonra ikinci grup da diyor şeytanları Allah'la kendi aralarına daha yakın dost olarak koyarlar. Şeytan ne demek? Doğru yolun üstünde oturur. Öyle gidip de meyhanede şurada burada olan değil. Doğru yolun üstünde oturur. Camide bulacaksın. Başka yerde değil. Ya da işte dini kurumlarda bulursun ancak onları. Ondan sonra insanları sağdan girer, soldan girer. Allah'ın yolundan uzaklaştırmaya çalışır ve anlayamayacağı şekilde uzaklaştırmaya çalışır. Şeytanlar bunlar. Allah ile aralarına şeytanlar koyar. Zannederler ki biz doğru yoldayız. İşte bu tarikatlar böyledir. Zannederler biz en doğru yoldayız. O başındaki adamları araya koyarlar, aracı yaparlar. Zannederler biz en doğru yoldayız. Araya herhangi bir şey konamaz. Mesela hepsi de der, Allah bize şah damarımızdan daha yakındır derler değil mi?
Hı hı.
Şah damarıyla senin arana giren herhangi bir şey seni öldürmez mi? İşte onlar da dinini öldürüyor.
Tasavvuf da aynı şekilde diyorsunuz o zaman.
Tabi tasavvuf da zaten sufilik, tarikat aynı. Değişen bir şey yok.